Selamlar, ben Gamze. Sara oyuna geldiği zaman ben dört yıldız karakterlerin rehberlerini yapmıyordum. Sonrasında da hep yeni gelen karakterler önceliğimiz olduğundan kanalımızda bir türlü bir Sara rehberi olamadı. Sonunda kanalımızı Sara rehberiyle şereflendiriyoruz arkadaşlar. Karakteri meta çerçevesinde konuşacağımız videomuza hoş geldiniz. Sara element becerisini kullandığı zaman bulunduğu yerden geri atılıyor. Ardından yaptığı yüklü saldırısı ile hedef aldığı yere bir tüy bırakıyor. Bu tüy bir süre sonra patlıyor ve elektrik hasarı verirken o alandaki aktif karaktere altı saniyeliğine saldırı bonusu sağlıyor. Bu saldırı bonusu Sara'nın temel saldırısına göre hesaplanıyor. Temel saldırı ne demek? Sadece karakterin kendi saldırısı artı elindeki silahın temel saldırısı. Hiçbir şekilde yadigarlar vesaire hesaba katılmıyor. Bu arada birkaç tüyü yakın zamanlarda patlatıp bu bonusu üst üste bindiremiyoruz. Fakat bir şekilde takım yıldızlarının yardımıyla da yapabilirseniz birkaç farklı karaktere bu bonusu alabilirsiniz. İlk yükseltme pasifiyle Sara'nın element becerisini kullandıktan sonra attığı yüklü saldırının yükleme süresi yüzde altmış azalıyor. Dördüncü yükseltme pasifinde de element becerisini attıktan sonraki yüklü saldırı yaptıktan sonra patlayan alan bir düşmana vurduğu zaman Sara yüzde yüz enerji yüklemesi başına tüm takıma bir nokta iki enerji yeniliyor. Bu etki her üç saniyede bir tetiklenebiliyor. Element patlamasında da alan elektrik hasarı veriyor. Bu saldırı parçalanarak parçalandığı yerlerde tekrar alan elektrik hasarı veriyor. Tüm bu alandaki aktif karakterlerimiz element becerimizdekiyle aynı saldırı bonusunu alıyor. Genel pasifi Inazuma içinde keşfe gönderildiği zaman yüzde yirmi beş daha az zaman harcaması. Genel yorumumuzla başlıyoruz. Sara genel olarak altıncı takım yıldızıyla da beraber özellikle alanda duran hasar çıkarıcı olarak kullandığımız elektrik karakterlerini bufflaması açısından güzel bir karakter. Onu bir açıklayayım. Öncelikle sağladığı buff altı saniyelik ve bu güçlendirmeyi tek karaktere sağlıyor. Verdiği güçlendirme de Bennett gibi temel saldırısından hesaplandığından Bennett element patlaması alanında olan karakterlere bu güçlendirmeyi on iki saniyeliğine sağladığından ister istemez bir karşılaştırma yapılması gerekiyor. Elektrik karakterleri dedik, onu da açıklayayım. Takım yıldızlarında işleyeceğimiz altıncı takım yıldızı elektrik karakterlerine çok güzel crit hasar sağladığından en verimli hali elektrik takımlarında oluyor. Yani genel bir destek karakteri olmamasının yanında girebildiği takımlarda çok güzel bir destek karakteri ve böylelikle ikinci takımımız için Bennett'i boşa çıkarmamıza da fayda sağlamış oluyor. Buff'ını sağlaması biraz kasıntı. O sebeple ikinci takım yıldızı da çok önemli. Hem daha konforlu oynayabilmemiz hem de alanda çok vakit harcamamamız için. Çünkü element becerisini attıktan sonra yüklü saldırımızı yaparken ister istemez bir zaman harcıyoruz. Artı olarak da gerçekten konforsuz böyle bir şey istemesi. O sebeple takım yıldızları güzel. Onun gitgide güçlendiren takım yıldızları da var. Çok önemli takım yıldızları da var. Bu da biraz üzüyor. Çoğu tek amaçlı destek karakterlerinde yapılan bir şey olduğundan dolayı.
Hoyoverse sal bizi artık gerçekten. Şimdi tek tek yadigarları, silahları, takımları şeklinde incelerken Sara'nın durumunu daha ayrıntılı konuşmaya devam edelim. Yadigar setleriyle başlayalım. Klasik olarak destek karakterlerinin en sevdiği set Noblesse, asil minnettarlık kullanabilirsiniz. Eğer takımınızda başka kullanan kişi falan yoksa takımınızı çok güzel bufflar. Onun dışında da dört parça emblem, parçalanan kader amblemi kullanabilirsiniz. Sara'nın kendi hasarının yüksek olması açısından bunu tercih edebilirsiniz. Takımınızda ihtiyaç yoksa ya da başka birisi Noblesse kullanıyorsa. Onun dışında iki emblem, iki Thundering, iki saldırı yüzdesi veren setlerden iki iki olacak şekilde güzel parçalarınızı birleştirebilirsiniz. Ana statlarımızda saatimizi aslında enerji yeni yüklemesi istiyoruz. Ama bir şekilde, mucizevi bir şekilde enerji ihtiyacını toparlayabildiyseniz saldırı yüzdesi olacak saatimiz. Kupamız elektrik, kafamız ise eksiğimize göre crit oranı ya da hasarı olacak. Enerji ihtiyacınız takımdan takıma değişir. Genel olarak zaten Raiden'in buffer'ı olduğundan ondan örnek vereceğim. Raiden'in olduğu bir takımda yüz seksen civarı enerji ihtiyacı olacaktır genel olarak. Onun dışında tek elektrik karakteri olmadığı sürece enerji ihtiyacı yüz seksen iki yüz arası olabilir. Ne kadar çok elektrik karakteri varsa enerji ihtiyacı o kadar düşecek şeklinde düşünebilirsiniz ihtiyacını. Tek olursa iki yüzün üstünde de kalır. iki yüz yirmiyi falan, iki yüz otuzu, kırkı bulur. Alt statlarda da element patlamasının süresi doldukça kullanmak istediğimizden enerji yüklemesi önceliğimiz olacak. Sonrasında da saldırı yüzdesi ve crit istiyoruz. Yeteneklerine seviye atlatırken de element becerisi sonra element patlaması şeklinde düşünebilirsiniz önceliğinizi. Farklı şeyler denemek istemediğiniz sürece de Sara'nızın düz vuruşlarına seviye atlatmanıza gerek yok. Silahlarına geçelim. Sara saldırı buff'ını temel saldırısı üzerinden verdiğinden temel saldırısı yüksek olan silahları genel olarak tercih edebilirsiniz takımınıza sağlayacağı buff açısından. beş yıldız silahların sağladığı temel saldırı daha yüksek tabii ki dört yıldızlardan. Silahtan silaha fark ediyor tabii ki temel saldırıda. Her şekilde kendi hasarı için beş yıldız ofansif yay seçeneklerini düşünebilirsiniz zaten. Burada çok fazla detaya girmeye gerek yok yani. Çok basit aslında istediği şey. Sadece birkaç tane böyle dikkat çekici seçeneğinden bahsedeceğim. Mesela temel saldırısı en yüksek beş yıldız yay Skyward Harp, göklerin liri. Onu verebilirsiniz Sara'ya. Onun dışında takımınızın ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz yerde çok güzel bir elegy taşıyıcısı olur. Son ağıt. Dört yıldızlar için de söylediklerim geçerli bu arada. Yine dört yıldız olarak da birkaç tane ön plana çıkan silahtan bahsedeceğim. Moon's Moon, Moon'un ayı. Beşinci saflaştırma bir Moon'un ayınız varsa bu silah Hunter's Path, avcının yolunu geçer. Sara'nın kendi hasarı olarak baktığımız zaman. dört yıldız olarak da yüksek temel saldırıya sahip silahlardan zaten. Onun dışında Fading Twilight. Temel saldırısı yüksek bir silah. Enerji de sağlıyor, saldırı da veriyor. O açıdan sever Sara bunu. Etkinlikte verilen bir silahtı, o dönemde oyunu oynuyorsanız beleş silah demek bu. Sacrificial da verebilirsiniz, takımdaki başka elektrik kullanıcılarına da enerji sağlar bu şekilde. Onun dışında klasik olarak Favonius da verebilirsiniz. En kayda değer silahları bu şekilde diyebiliriz. Takım yıldızlarını konuşalım. İlk takım yıldızı element becerisinin saldırı bonusu verme özelliği. Bir karaktere saldırı bonusu verdiği zaman element becerisi süresi bir saniye azalıyor. üç saniyede bir tetiklenebiliyor bu etki. Hem verdiği buff süresi daha rahat dönsün hem de enerji sağlaması daha sık olsun şeklinde bakılınca okey bir takım yıldızı diyebiliriz buna. İkinci takım yıldızı element becerisini kullandığı zaman ilk bastığı alana hasarının yüzde otuzu kadar hasar veren daha güçsüz bir karga tüyünün düşmesini sağlıyor. Bu Sara'nın en önemli takım yıldızlarından bahsettiğim gibi her ne kadar yüklü saldırı yapmadığımız sürece enerji sağlayamıyor olsa da takım için herhangi bir destek karakteriyle sahada çok fazla zaman geçirmek istemediğimizden ötürü karakterin buff özelliğini daha kısa sürede daha konforlu kullanabilmemizi sağlıyor. İkinci takım yıldızı olmadan oynanışı daha konforsuz olacağından bu takım yıldızı olmadan Sara oynamanızı çok önermem ben şahsen, karaktere bayılmadığınız sürece. Üçüncü takım yıldızı element patlamanızı güçlendirmenize fayda sağlıyor. Asıl hasar kaynağı element patlaması Sara'nın. O sebepten dolayı da güzel bir takım yıldızı yani. Dördüncü takım yıldızı element patlaması kullanıldığında daha fazla yıldırım düşmesini sağlıyor. Hem buff'ını daha rahat almanız için hem de daha büyük düşmanlara ulaşabilmeniz için güzel bir takım yıldızı bu aslında. Beşinci takım yıldızı element becerisine seviye atlatıyor. Ana buff'ını buradan verdiğinden dolayı sevebileceğiniz bir takım yıldızı olur. Altıncı takım yıldızı ise Sara'nın element becerisinden saldırı bonusu almış karakterlerin verdiği elektrik crit hasarını yüzde altmış arttırıyor. Bu çok güzel bir takım yıldızı. Takımdaki elektrik karakterlerinin daha rahat dizilmesine fayda sağlıyor, hasarlarını arttırıyor. En önemli takım yıldızı. Sadece Sara'nın saldırı bonusu altı saniye sürdüğünden bu crit hasarı bonusunun da altı saniye sürdüğünü unutmamak lazım. Yani genel olarak anlık yüksek hasar veren karakterlerin daha çok seveceği bir karakter olmaya devam ediyor Sara. O sebepten dolayı her zaman Raiden'in en iyi buffer'ı diyoruz Sara için zaten. Yine de başka takımlardaki elektrik karakterleriniz için de kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi takımlarına da bakalım. Raiden'den gideceğiz. <laughs> Raiden, Sara, Kazuha, Bennett yapabilirsiniz. Raiden, Sara, yeni çıkan karakterimiz Chevreuse Bennett yapabilirsiniz. Chevreuse'un olacağı bir takımda Xiangling'in olması daha iyi olacağından Raiden, Xiangling, Sara, Chevreuse yapabilirsiniz. Ama Chevreuse'unuz yoksa Xiangling yine kalır, Chevreuse yerine de Bennett koyabilirsiniz. Raiden, Sara, Yae, Kazuha ya da yine Kazuha yerine Chevreuse. Benim Raiden'im de Yae'm de yok dediğiniz noktada Beidou ve Fischl da koyabilirsiniz ama tabii ki diğer takımlar kadar güçlü olmazlar, özellikle de buff süresi açısından.
Elektrik yüklü, electro charged oynamak istiyorsunuz diyelim. Oradaki elektrik karakterlerini bufflamak istiyorsanız mesela Tartaglia, Beidou ya da Fischl, Sara Bennett yapabilirsiniz. Tartaglia yerine Ayato da koyabilirsiniz. Seviyorsanız Kokomi dahi koyabilirsiniz. Burada sahada kalan su hasar çıkarıcınızın düşmanların tekli ve çoklu olma durumuna göre seçebilirsiniz. Şiddetlenme ve hızlanma takımlarında mesela Keqing, Nahida, Sara ve dördüncü slota aslında ne isterseniz onu koyun <laughs> şeklinde. İkinci bir doğa elementi karakteri olur, ikinci bir elektrik karakteri olur, element ustalığı istediğiniz noktada Sucrose olur vesaire. Bu şekilde karakterler düşünebilirsiniz. Keqing yerine Cyno da olur tabii ki bu şekilde. Sara genel olarak böyle bir karakter. Tüm hasarı Raiden çıkarsın, ben tüm yatırımımı ona yaptım dediğiniz noktada Raiden'in en iyi dostu, en büyük destekçisi. Sonunda Sara rehberimiz de kanalda. Umarım ki sizler için de faydalı olmuştur. Herkese iyi oyunlar, bol şanslar. Görüşmek üzere.